Soğuk ve şehirler arası otobüslerle vazgeçtim çocuk olmaktan. Ve beslenme çantamda otlu peyniri kokusuydu babam. Ben seninle bir gün Veysel kararıyla haşlama yeme ihtimalini sevdim. İlkokulun silgi kokan tebeşir lekeli yıllarında Ankara'da karbon monoksit sonbaharlar yaşanıyordu o zaman özlemeye başladım herkesi. Ve bu hasret öyle uzun sürdü ki Adam gibi hasretlere üzülmeye başladım sonra Bizim kemaletin torcularımız vardı. Biz de camların boğusuna yazı yazma imkanı Yumurta kokan arkadaşlarla paylaşılan kahverengi sıralarda Solculuk oynamaya başladım Ben doktor oluyordum Sen hemşire Geri kalanlar kontur geliyordu. Kırmızı boyalarla umut ikliminde harfler yazılıyordu pütürlü duvarlara ve Türk Dil Kurumu'na inat bir Türk Abilerimizden öğrendik Ş şey harfinden orak çekiç çik figürleri türetmeyi. Ankara'ya usul usul karbon monoksit yağıyordu. Ve kapalı mekanlarda sevişmeye öneriyordu haber mültenleri. Oysa Ankara'da hiç sevişmedim ben. Disiplin kurulunda tartışılan aşkım olmadı benim. Sınıfça gidilen pikniklerde kıçımıza batan platonik dikenleri saymazsın. Ankara'ya usul usul kurşun yağıyordu ve belli bir saatten sonra sokağa çıkmamayı öneriyordu haber bültenleri. Oysa hiç kurşun yaram olmadı benim ve hiçbir mahkeme tutanağında geçmedi adım. Çatışmaların ortasında sevimli bir çocuk yüzüydüm sadece. Sana şiirler biriktiriyordum Fen bilgisi Defterinde ama sen yoktun. Ben senin beni sevebilme ihtimalini seviyordum okulun telefis saatleri, okul servisi seni hep zamansız amansızca bir lojman griliğine götürüyordu ben senin benimle kunalı Hilmi caddesine gelebilme ihtimalini seviyordum ben senin beni sevebilme ihtimalini seviyordum yaz sıcağı toprağa çekiyordu terimin çatlamaya hazır gevrekliğini sonra otobüs oluyordu kırık yarık yolların kâr edilmezdir Ne yana baksam da ve deniz sanıyordum bu şovasının yalancı maviliğini. Otobüs oluyordum bir süre. Yanımızdan geçen kara trenlerle yarışıyordum. Yanağım otobüs camının garantisinde. Otobüs oluyordum bir ülkeden bir iç ülkeye. Çocukluğuma yaklaştıkça büyüyordum. Zap suyunun sesini başına koyuyordum şarkılarımın listesine. Korkuyordum. Sonra iniyordum otobüsten. Çarşıdan bizim eve giden ömrümün en uzun, ömrümün en kısa, ömrümün en çocuk, ömrümün en ihtiyar yolunu koşuyordum. Çünkü sonunda annem oluyordum. Babam kokuyordu sonunda. Doğuk ve şehirler arası otobüslerde vazgeçtim çocuk olmaktan. Ve beslenme çantamda otlu peyniri kokusuydu babam. Ben seninle, ben seninle bir gün Van'daki bir kahvaltı salonunda. Ben seninle sadece bilmek zorunda kalanların bildiği bir yol üstü noktasında Ben seninle ağrı dağına mistik ve demli bir çay kıvamında bakarım Doğu Beyazıt'ın herhangi bir toprak dalında. Ben seninle herhangi bir insan elinin kendi coğrafyasında olma ihtimalini sevdim. Ben senin beni sevebilme ihtimalini sevdim.